Gezgin'den merhabalar. Biliyorsunuz ki her hafta Türkiye'nin farklı bir noktasından seslenirken size o bölgenin en özel yerini gösteriyoruz ama bizler bu hafta Van'dayız ve uçaktan iner inmez ilk uğrak noktamız tabii ki Van'ın o meşhur kahvaltısı oldu. Şimdi burada Sütçü Fevzi'nin yerine geldik, yerine geldik, oturuyoruz. Kahvaltımızı yapacağız ama Enes Bey yanımızda. Şimdi kaçıncı kuşak? Önce onu söyleyeyim mi?
Dördüncü nesil oluyorum ben. Dedemin babası e, Nusret, evet Nusret Şahin, Sütçü Fevzi babam ve bana devrolacak inşallah.
Dördüncü kuşak. Şimdi son beş yıldır Van kahvaltısı inanılmaz derecede popüler oldu. Yani İstanbul'da bile hatta bunların e, belli başlı noktalarda yerleri açıldı. Özelliği ne?
Özelliği tamamen doğal olması. E, el yapımı ürünlerimiz çok bizim. E, onun haricinde et kültürümüz fazla olduğu için sabah kahvaltısında et tüketimi fazla oluyor. Kavurmalı yumurta, sucuktur.
Görüyorum şu an kavurma, sucuk.
Bunun e, melemen versiyonu da var. Kavurmalı melemen, sucuklu melemenler. Ee, onun haricinde çatak balımız var. Ee, ge- dünyaca meşhur zaten, evet, yöreye has. Hatta e, şenlikleri olur çatak balının. E, katılırsınız inşallah bir gün gelirseniz.
Bir de büyük dede asıl meslek sütçülükten geldiği için sofrada süt var ve süt ürünleri değil mi?
Süt ürünleri aynen kendi üretimimiz oluyor. Misal kaymağı göstereyim ben size şöyle. Kaymak kendi üretimimiz. Van cacığımız var. Bunu cacık olarak tabir ediyoruz biz. Ee, çeşitli otlarla çökeleğin karışımından oluşuyor. Onun haricinde süt ürünleri olarak yine kendi üretimimiz tereyağımız var. Köylerden gelen e, gömme peynirimiz var, otlu peynirimiz var meşhur.
Otlu peyniri.
Onun haricinde yöresel olarak murtağımız var. Bir de kavutumuz var.
Bayağı bol çeşit var. Şimdi dedim ya, uçaktan iner inmez programa başlamadan önce dedik ki yani bunu yapmasak, bu kahvaltıyı görmesek ve bizler de tadına varmasak ayıp olurdu zaten, olmazdı. Programımıza başlamadan önce güzel bir kahvaltı yapacağız. Bol çeşitli bir Van kahvaltısı ki yöreye has, yöreye özgü. Sonrasında Van'ın o muhteşem güzelliklerini hep beraber izleyeceğiz. Teşekkür ediyorum sizlere de. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Biraz yiyelim, devam edelim.